Değerli takipçiler, videonun başlığını çok iyi izleyin. En iyi parke, parkeyi hangi usta bir döşer? Evde toz olursa halı ne kadar iyi. Bu halı, ben hep evime halı flex yaptırdım ama toz toprak to- topluyor. Ben parkeyi asla sevmiyorum. Ben halı için ölürüm. Ben halının içine, anlatabildim mi? Ben parkesiz yapamam. Şuna bastığın zaman çıkan toza bak. Şimdi değerli takipçiler, buradaki videomuzun başlığı esas ne? Şimdi bakın. Cebimde benim oluk oluk para olsun. Bak, paranın gücü bende. O güç bir ayrı bir güç. Ama en kral ustayı bulabilme gücün yok. Lan olur mu lan, parayı verirsen bulursun. Bok buluyorsun. Bulamıyorsun. Niye bu bulamıyorsun? Parkeyi yaptırırken istisnalar hariç kaliteli ustalara ayrı bir köşeye koyun. Şuraya kalemi koyan. Lan kardeş, biz var ya çocukluktan beri parkeciyiz. Biz sülalece parkeciyiz ya da sülalece alçıpancıyız. Lan işi veriyorsun. Parayı önden peşin alıyor. Malzeme yarısını götürüyor. Sonra bir telefon. Babam öldü, amcam öldü, halam öldü. üç ay olmuş hala parke bir yapılacak. Bu videonun içinde size doğru düzgün parke seçerken neye dikkat edeceğiz? Parkeyi hangi ustalara yaptırmamız lazım, buna bakacağız. Ufukcuğum buyur.
Burada bur- burada gerçekten öyle bir hikaye oldu. Bir parkeci bulmuştuk.
Burada mı?
<laughs> Cenazesi oldu gelmedi. Sonra köye gitti gelmedi. Sonra arkadaşlar geldi. <laughs>
Arkadaşlarım bak. Cenazeye saygımız olur. Bugün ülkemizi yöneten Cumhurbaşkanımızın en yakını, Allah gecinden bir versin. Öldüğünü kabul et, adamcağız ertesi gün işbinin bir başında. Hani o kadar ülkeyi yönetirken. Yani ne olursan ol, cenaze bahane değildir. Anlaşılabilir çünkü artık o kadar klasik ki abla gelemedim cenazem vardı. Şimdi cenazem deyince karşına böyle demir gibi bir şey geliyor, duvar. Çünkü bir şey diyemiyorsun, kilitleniyorsun.
Bizde bizde de oldu. Çarşamba yapılacaktı. Bizde oldu yani.
Çarşamba yapılacak olur ama önemli olan o işi telafi etmek. Şimdi hemen bir başlıyoruz. Değerli takipçilerim, ben bugün bir parkeci değilim. Eğer parkeden bilgim varsa namerdim. Ama parkeciye yüz elli bin kat soru soracak bilgim var, tecrübem var, mantığım var. Şimdi bir, abi senden ricam ismini öğrenebilir miyim?
Okan.
Okan abime şu soruları soracağım. Sizin ekrandan aklınıza hayalinize gelmeyecek yüz elli bin tane soruyu soracağım. Parke var, parkecik var, parkeler var, sudan faydalanan var, zarar gören var, iyisi var, kalitelisi var. Abi senden bir ricam. Bazı esnaflara gidiyorsun.
Burası birader yanlış anlama da yüz yetmiş beş kare birinci kalite malzemeyi kullanırız abi, dört yüz bin T L. Yemin ediyorum, şerefimle temin ediyorum. Şiltenin de en iyisini kullanacağım. Parkenin de en iyisini kullanacağım deyip bana en sahte malzemeyi takacak, özür dilerek söylüyorum, pezolar var.
Doğrudur.
Bak açık konuşuyorum, pezo. Çünkü işi alana kadar en kralı, malzemeyi bana anlatana kadar en kralı, işi verdikten sonra ya işe gelmiyor ya da la oğlum siklet zaten diyor, yüz elli iki yüzü cebe koyduk, boşver, oradan çal oradan çal. Ülkede namert çocuğum, namussuzum, dünyanın en büyük eksikliği bizim ülkemizde güven.
Doğru.
Ustanın götünde geziyorsun böyle, götünde acaba doğru mu yapıyor? Arkana döndüğü zaman usta oraya bir yere bir şekilde çakıyor. Sana zahmet, parke yaptıracak olan adamlar, müşteriler, ben onların sorularını soracağım. Bunlar alemi cihan olsa, yan dönse, çatlasa, patlasa bunlar kaç tip kalitedir abi?
Dört tip kalitedir.
Dört tip kalite.
Evet.
Sen şimdi diyeceksin ki A, B, C, D, E, F, G. Bunu müşteri abi anlama imkanı var mı?
Evet. Yok.
Bak. Bak tek kelime bak, sorun sonra yok. Yani esnaf kötü niyet olduktan sonra her türlü giydirir mi?
Tabii ki. Tabii ki her türlü.
O zaman bence esnafın müşteri şunu yapması lazım. İsim neydi abi?
Okan.
Okan'cığım göbeğine kurban olayım. Malzemeyi nereden alacaksın Okan? Hasan abiden mi?
Sitede.
Hasan abinin oraya beraber gidelim mi? Çünkü Hasan abinin bana tekleme imkanı yok. Orası satış mağazası.
Aynen.
Bir sigara e, firmasına girdiği zaman Marlboro, Parlament, birinci kademe kademe gidiyor. Tak tak tak. Doğru mu ustam? En azından o malzemeden birinci kalite malzemesini arabasının içine yüklettirecek. En kalitelisini alıyorsa eve geldikten sonra bu sefer işçilikte olay bir başlıyor.
Evet. Aynen.
Nelere dikkat etmeleri bir gerekiyor abi bu parkeyi alırken? İşçilikte ne önemli, suya ne önemli, bunun koruması nasıl? Hani çamaşır makinesi, buzdolaplarında hep bir bakımlar oluyor.
Evet.
Bu ne yapılması lazım? Döşerken, yaparken halk yemin ediyorum bilgisiz. Doktora giderken de bilgisi yok. Arabasını tamire götürürken de bilgisi yok. Evini inşaata, tadilata verirken de yüzde doksanının bilgisi yok. Çünkü usta tutturabildiğine. Ufukcuğum bu videonun başlığı olsun.
Aynen.
Tutturabildiğinin dünyası. Seni dinliyorum Okan abi. Bu şimdi parke alırken neye dikkat etsinler abi?
Şimdi e, parkeden önce ilk önce bizim için önemli olan, yani bir usta için zeminin düzgün olması.
Evet.
Şimdi bazen oluyor ki zemin çok bozuk.
Evet.
E, parkeyi döşüyorsunuz. Yani bu neticede laminat parke sekiz milim kalınlığında bir olan bir malzeme.
Evet abi.
Yani böyle bir iki santim olan bir malzeme değil. Onun için de zemin bozuk olduğu zaman esnemeler, deformeler çok oluyor kapı ağızlarında. Mesela bazen diyor, e, müşterimiz bize de şikayetler geliyor. E, gıcırdama yapıyor falan diyor.
Evet.
Onda e, en büyük sıkıntı zeminin düzgün olması.
Bizde zemin düzgün olduktan sonra öbür işler kademe kademe daha düzgün gider.
Peki müşteri gibi soruyorum. Okan hayırdır kardeş, zeminin düzgün olup olmadığını ben nereden anlayacağım la diyecek orada. Şimdi zeminin düzgün olup olmadığını bizim nasıl anlama imkanımız olur müşteri olarak ya da senin olarak abi?
Ya şimdi e, ya bir iki santimlik böyle çukurlar o bizim o, o bizi e, etkiliyor.
Olabilir.
Ama şöyle bir iki milim böyle terazide tüm böyle dümdüz olmasına gerek yok. Ama dediğim gibi yani zeminde en azından şöyle bir dalgalanma olmayacak.
Dalgalanma olmayacak.
Evet, o zaman parke daha yerde daha güzel durur. Ee, esneme olayı da daha az olur.
Peki abi anladım, bu şilteyi bazıları kullanacağım diyor, kullanmayanlar olabiliyor mu? Şilte bunun olmazsa olmazı mı?
E, tabii ki. Şilte bunun olmazsa olmazı.
Kullanmadan koyanlar olabiliyor mu?
Yok olmaz çünkü e, ses yapar. Bu alttaki en ufak böyle kum taneleri bile parkenin üstüne bastıktan sonra ses yapar. Onun için de e, şilteyi kullanmamız lazım.
Peki.
Şiltenin amacı e, aslında şimdi bu malzeme yere yapışan bir malzeme olmadığı için şiltenin amacı siz yukarıdan sert bir şey düşürdüğünüz zaman e, bu parkeye birazcık esneklik verecek ki delinmesin.
Evet abi. Evet.
Parke zarar görmesin.
Peki şiltenin kendi payında kalitelisi kalitesi ucuzuna kaçanlar var mı abi? Var mı böyle?
Ya bu şimdi e, e, göreceli bir şey, bir de e, ya bütçeyle alakalı bir şey. Yani metresi üç liraya olan da var, on beş liraya olan da var.
O Okan abi kurban olayım bak, cebimde benim oluk oluk para var. Arabamın bagajı milyon dolarlarla bir dolu.
Evet.
Attım. Ya da fakirim, asgari ücretle eşime dostuma kredi çekerek kullanacağım. Yani göreceli bütçeli derken en kralında fiyat ne kadar oynuyor? En kötüsünde ne kadar oynuyor? Kalite ne kadar fark ediyor Okan abi?
Yani üç liradan başlıyor on beş liraya kadar bizim kullandığımız malzemelerde fark var.
Yuh! Şimdi üç lirayla on beş lira arasında dünya kadar fark var.
Evet.
Peki fiyat farkı kadar da kalite farkı ne abi bu? Ne yapıyor?
Ya bu işte mesela zeminiz, sizin zemininiz çok düzgünse yani üç liralık malzeme de işinizi görür aslında.
Bak olay burada başlıyor. Eğer zemin kötüyse on beş liralık ne yapıyor abi?
Evet, yani kalın malzeme kullanmanız gerekiyor ki o zemini en azından birazcık daha,
Terazilesin.
Yani iyi bir, bir usta it- iteleyecek olsa kalını iteleyebilir.
yani birazcık daha düzelsin.
Düzgün zemine.
Ee, tabii ki, tabii ki.
Değil mi?
Düzgün bir zemine. Ama onun bir faydası olmaz ki. Para senin cebinden çıkacak.
Ama şu, şunu yapabilir işte, ben en iyisini kullanacağım deyip in- en incesini kullanmış olabilir.
En kötüsünü. Peki, peki abi şu an o ortalama şu günün tarihiyle fiyatıyla bugün bu parke döşemenin metrekare fiyatı ne kadar? Metrekare fiyatı mı oluyor abi bu? üç aşağı bir beş yukarı.
Yani bizim e, şey olarak yaptığımız malzemelerimiz e, en uygun malzeme yüz altmış T L'den başlıyor.
Şu an bu en uygun bir malzeme mi abi?
En uygun malzeme, evet.
Şimdi değerli takipçiler şunu da söylemekte fayda var. Ulan oğlum o kadar konuştun da niye birinci kalite sıfır malzeme, birinci kalite malzeme kullanmadı? Burası kiralık ev olduğu için tüketici kendi cebinden yaptırıyor. Bak kiracıya bak. Bak.
Kiracının ben şeyini yerim. Gözlüklerindeki o bebekleri bir yerim bak. Cebinden yaptıracak. Kaç para harcıyorum buraya kiracı? Dinleyeyim anla.
dokuz bin lira.
Kaç?
dokuz bin lira.
Sadece bu salon.
Yani bu ve yan taraftaki salon, L salon birleşik.
İkisi dokuz bin T L'yi cebinden verecek ama kiracı kafadan kırık. Diyor ki param gücüme yeter. Benim çocuğumun sağlığı daha önemli. Halı flex vardı, toz toprak derken parkesini yaptırayım. Çıkarken de kiracı biraz cins ama bunu söktürecekmiş herhalde. Ya söktürür mü ya bunu buraya yaptırdıktan sonra? Bura peki dokuz bin lirayla da olur. En babası olursa kaç para oynar abi?
Ya şimdi laminat için söylüyorum, dokuz bin liraya da olur, on dokuz bin liraya da olur. Ama ahşaba geçersek bu tabii yüz bin liraya da bulabilir.
Dur. Bunun ahşabı da mı var?
Var tabii ki.
Ahşap parke.
Evet.
Peki yüz bin liraya mal olur dedin öyle mi?
Hı hı.
Bu kadar fark ediyor mu abi? on bin, on dokuz bin, yüz bin.
Aynen.
Aradaki fark ne? La- laminat mı bir dedin sen?
Şimdi evet, bu laminat parke. Bu medefe üzerine kaplamalı olan bir malzeme.
Sıkıştırılmış bir malzeme mi bu?
Evet, evet, evet. Öbür bahsettiğim yüz bin lira bulacak olan ahşap. Yani komple ahşap. Altı, üstü, her tarafı ahşap. Hazır kendinden cilalı. Lamine dediğimiz parkelerimiz var.
Evet.
Onlar var. Ya da işte rabıta dediğimiz ahşap parkeler var.
Peki suya dayanıklı yerinden çekme, çizme olarak onlar daha mı kalite abi? Suya bir dayanıklı oluyor mu?
Şimdi suya dayanıklı diye hiçbir şey yok aslında.
Harika. Bakın şimdi değerli takipçilerim, bunu da videoda mutlaka izleyin. Parke yaptıracak ablalar, abiler suya dayanıklı o yüz bin liralık da olsa, on bin liralık da olsa
Aynen. Kullanma şartlarında kullanmazsanız e, her türlü şey yapar.
buna özellikle neye dikkat etmemiz gerekiyor abi? Sen az önce dediğin gibi paspas çekerken al. Şurada aktı.
Evet. Onlara dikkat etmek lazım.
Biz evi komple paspas yaparken, süpürürken, ederken bu su burada kalıyor, bunun arasına giriyor.
Aynen.
Bir de bunun içinde eğer kimyasal ilaç varsa daha mı bir kötü?
Hı hı. Yani deterjanlar genelde e, şey yapıyor. E, daha çabuk bozulmasına sebep oluyor.
Parkeyi şişiriyor.
Ama bunu da yani mesela Vileda'yla bunun arasında da çok fark var. Vileda'yı mesela iyi sıkılmamış bir Vileda'yla sildiğiniz zaman su üzerinde kaldığı zaman o zaman parkenin ömrü daha çabuk.
Islat.
E, evet ama yani bu şekilde mop tarzı malzemeyle silindiği zaman e, suyu daha iyi, iyi sıkılmış bir şekilde silindiği zaman e, parkenin ömrü daha uzun oluyor.
Emiyor suyu. Sulu olmayacak, nemli olacak.
Aynen.
Abi şu an malzemelerden anlattık.
Evet.
Anlatabildim mi? Malzemeler çok güzel. Birinci kalite, ikinci kalite, üçüncü kalite, dördüncü kalite. Şimdi olmazsa olmaza geldik. Kimsenin işçiliğini böyle bakarak anlayamazsın.
Tabii ki.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Tabii ki dedin, yanlış konuştum. Ben her türlü anlarım. Şimdi bak sana şöyle bir diyeyim. Şimdi şu senin sıkıştırma aletin abi, bir değil mi?
Evet.
Şimdi bir usta eğer kalkar da şöyle bak yaparsa bu usta bir bokumu anlamıyor. Ama bak o ruh, beden, kan, damardan şu şekil oturup Tak tak, anlatabildim mi? O hareket tarz ustanın eline çekiç, anahtar, vücut, beden dili yapışacak abi.
Aynen.
E bunu da e millet şimdi nereden hayatında parkeci mi görmüş, inşaatçı mı görmüş, milletin yaptığı olay bu. Vallahi usta yemin ediyorum parkeyi bir döşettireceğiz işte, her şeyi sen bilirsin. İşte bizim ülkemizdeki en büyük eksiklik de bu. Her şeyi sen bilirsin usta.
Evet.
Bizim de hiçbir şey bilmediğimiz için usta takıyor, sen merak etme, sen merak etme. Eğer biraz müşteri biraz safsa, lan oğlum bunlar salakla, parayı aldık, onu tak onu tak. Ama eğer cin gibiyse onu taktın da o parkenin metresi bu, kalitesi bu, şunu bu, şerti bu dediğin zaman zaten o götü başı oynayan ustanın eli ayak dolanmaya bir başlıyor.
Doğru.
İşçilikte bunda en önemli olan dikkat edilmesi gereken nedir?
Şimdi bizim işçilikte en önemli şey laminat parkede şu mesafelerin, yani şu, şu ara boşlukların en az böyle en az otuz santim civarı olması lazım.
Şunlar mı abi?
Burada görüyorsunuz işte otuz var, otuz beş var.
Şöyle.
Evet.
Niye abi bu?
Şimdi bu e, yakın olursa parke nemden falan etkilendiği zaman çalışma durumunda e, atma durumu daha fazla oluyor. Burada mesafe açıklarının fazla olması lazım. Burada tabii döşendiği zaman o mesafe açıklığı gözükmüyor ama bunu uygulama yaparken e, bu şekilde yapmak daha doğru.
Evet. Yani şu an tam olarak anlayamadım. Şurası ayrı bir olay.
Evet. O, ya o orada standart bir e, nizamilik yok ama
En az, en az.
Nizamlık yok.
e, şu şuranın, şu aranın en kötü otuz santim civarı olması lazım.
Ki rahat döşenebilmesi için mi abi?
Rahat döşenebilmesi için değil, e, parkeyi birbirine daha iyi tutması için, desteklemesi için.
Desteklemez.
Hı hı.
Desteklemesi için. Bir de bildiğim kadarıyla bu parke işinden ziyade süpürgelik de çok müthiş bir profesyonellik isteyen bir şey.
Evet. Hı hı.
Doğru mu?
Doğrudur.
Bunun ustası ayrı mı oluyor yoksa her parkeci de bunu yapabiliyor mu abi?
Her parkeci tabii ki e, parkeyi yaptıktan sonra süpürgeliğini de çakıyor.
İster istemez bir yapıyor.
Hı hı.
Peki senin bir başka abi buradan bizim tüketicilerimize anlatmak istediğin, sizin abi kaç yıldan beri bu işin içindesiniz abi?
Bizim baba mesleği. Ben kendim e, doksan yediden beri bu işte uğraşıyorum.
Bak abi ben sana bir şey diyeyim Okan abi. Bak yaşım kırk üç. on üç yaşından beri hayatın içindeyim. Esnafın on bir yaşından beri hayatın içindeyim. otuz üç yıllık. Baktığın zaman sana şimdi baktığın zaman önce gözümü göbeğin alıyor. <laughs> Anlatabildim mi? O göbeği bir şekilde eritelim. Niye bir dersen senin çok özür dileyerek söylüyorum, açık konuşuyorum. Götünün, başının, karakterinin oynama imkanı yüzde sıfır. Çünkü gözlerde bir şey var. Mermi keskin bir bakış. Hani şöyle. Fazla artistlik yapma. İşim bu, malzemem bu, kalitem bu. Tırrık yapar çıkarın giderim bir imajı var sende.
Evet.
Çünkü seninle konuştuğumdan beri gözünü çünkü ne aşağı ne sağa ne sola oraya buraya kaydırmadın. Bir ustayla konuşurken usta yer şöyle.
Kafayı hmm kaşıyorsa, seninle konuşurken sorduğum sorularda hmm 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 böyle esli konuşuyorsa o ustanın affedersin kıçına tekmeyi koy, gönder gitsin.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü bunu söylemek zorundayım. Ya şimdi kimisi der ki oğlum ben çok profesyonel ustayım ama konuşamıyorum. Yok abi, bu ustaya soru sorduğu zaman lap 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 lap. Şimdi ben sana doktor ameliyatı yaparken, kalp ameliyatı yaparken önce hangi malzemeyi kullanır diye sorsam ne bileyim lan bir Google'a sorayım dersin çünkü bilmediğin iş.
Aynen.
Ama hangi soruyu sorarsam tak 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 yanlış anlama bir şey daha soracağım. Senin gibi güzel görünüp tıkır tıkır kelimeleri böyle vıcır vıcır yapıp milleti dolandıran sahtekar şerefsiz de var.
Evet.
Vallahi var.
Ağzıyla, ağzıyla iş yapıp ağzıyla para kazananlar da var.
Bir şey soracağım. yüz bin liralık da işe gitsen, elli bin liralık da işe gitsen müşteriden hiç iş yapılmadan para alıyor musun abi?
Evet. Biz e, pandemi öncesine kadar, yani bu kriz ortamına kadar e,
Çok dip nokta, bu tehlikeli bir soru çünkü çok güzel bir cevap ver.
evet. Biz kendimize güvendiğimiz için eskiden şöyle derdik, iki yıl öncesine kadar. Bu da hani malzeme sürekli haftalık arttığı için biz müşterimiz rengi beğendikten sonra e, bize sorardı, kapora falan istiyor musunuz? Hayır. Biz malzememizi alır götürürdük, işimizi teslim ederdik.
Çok güzel.
Beğendikten sonra paramızı alır, helalleşir çıkardık.
Abi elini bir verir misin?
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Bak hayır bak. Abi bak. El ete öpmeyle dudak kaşınmaz. Esnaflık karakter kişilik esasında bunu bir gösteriyordu.
Evet.
Şimdi ne oldu?
Şimdi e, haftalık bize bayilerimizden liste geliyor. Sürekli listeler ye- yenileniyor. Ve e, eskiden mesela zam gelirdi mesela yüzde bir, yüzde iki. Biz bunu çoğu zaman müşteriye yansıtmazdık bile yani. Ama şimdi öyle bir zam geliyor ki yüzde on geliyor. E, yüz liralık bir malzemede on lira yapıyor.
Uçuyor fiyat.
E, müşterimizle konuşuyoruz mesela. Atıyorum e, bir hafta önceden müşterimizle konuştuk. İşte e, bir hafta sonra pazartesi günü işi onayladılar.
İşi onayladın. elli bin T L tuttu.
E, evet. E, bir hafta sonra malzemeyi almaya gidiyorsun, altmış bin T L oluyor.
altmış bin T L oldu.
Bu sefer sıkıntı orada.
Şimdi bu zam olayı çok doğru. Buna ben katılıyorum. Buna asla kimse bir şey diyemez, diyemez de. Ama şöyle bir eve girip, çünkü inşaat sektöründe evi yaptıracağın zaman hocam yanlış anlamaz iki yüz bin T L tuttu ya, biz yüz elli bin lirasını peşine alalım. yüz elli bin lirayı peşin ödüyorsun. Namert çocuğum. elli sefer arıyorsun. Neredesin, neredesin? Lavuğun telefonu çaldığı zaman da <laughs> salak arıyor la, yüz elli bin liraya aldık boşver salla cepte. O esnada öbür adamın işini almış, ona gitmiş, ona gitmiş, ona gitmiş.
Var.
E be şerefsiz, haysiyetsiz, namussuz. iki yüz bin lira buradan aldıysan burayı iki yüz bin liranın hakkını takır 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 ver. Kapıdan çık. Abi iki yüz bin liramızı alalım, işimizi bitirdik, bir eksiğin var mı? Tamam. Hem parasını alıp hem de duasını alan esnaf zor. O kadar güzel dedin ki işimizi tertemiz pırıl pırıl bir yaparız.
Var.
Daha dünya iki tane teyzenin evine gittik. Bunlar arsa tarla falan satıyorlar, mal mülk üşüyor.
Aynı apartmanda üç tane akraba aynı tadilata giriyor. iki yüz ellişer bin lira para vermişler. Kadın evine gittim çamaşır makine arızası için. Her yer her yerde hataları gördüm. Oru oru. Teyze dedim para ödediniz mi? Oğlum dedi sadece dedi otuzar bin lira paramız kaldı. yüzde doksanını vermiş.
Vermiş.
Buna ne olacak diyorum? Ekstra para. Buna ne olacak diyorum? Ekstra para. E şimdi bunların yaptığı tadilatın içine ben küfür ettiğim zaman senin ağzın ne kadar bozuk, namussuz çocuk. Tek dürüst esnaf sen misin diyorsun. Ya şu an cebine parayı koy diyorum. Allah'ım diyorum milyon dolarlarım var, ben önce bir ev alacağım. Arsa alıyorsun. Tel örgüyü çevireceğim. Tel örgüyü bulamıyorsun, çakal. Beton döktüreceğim, inşaatçı çakal. Çatısı orası burası, şöyle bir işini ahlakıyla yapıp hem parayı alıp hem duasını eden usta, doktor da bulamıyorsun. İnşaatçı da bulamıyorsun, parkeci de bulamıyorsun. Ama sorduğun zaman bunlar WhatsApp'tan paylaşırken Allah'ım ya WhatsApp'tanki paylaşımlara, sosyal medyadaki paylaşımlarına bak. Hepsi Mevlana.
Hepsi Hacı Hoca.
Hepsi Hacı Hoca. İş ticarete gelince e yanlış. Bir de böyle dikine dikine külhan beyler de var. Hayırdır la iki yüz lira para verdin de ne oldu la, böyle müşteriye dikilen namussuzlar da var.
Doğru.
Onun için Allah işinizi gücünüzü abi rast getirsin. Ben her zaman şu dua ediyorum.
Sağ olun.
Rabbim sizin gibi karakterli, şerefli, namuslu esnaflara namuslu, şerefli, hakkıyla parasını ödeyen müşterileri nasip etsin.
Aynen.
Namuslu, şerefli müşteriler de sizin gibi karakterli esnaflar.
Evet.
Yani başka değerli tüketiciler anlatacağım bir şey kaldı mı Ufukcuğum?
İki, iki hafta oldu benden para almadılar. Peşinat da almadı,
Biz, biz daha buradan,
Yemin et.
kapora da almadı vallahi bak.
buradan hiçbir şey almadık daha. Ama şimdi bu son son bir aydır falan şey oldu.
<laughs> Bak üzerine geldi.
Ee, yani fiyatlarda bir durulma var. Onun için de biz şey yapmıyoruz yani. Ee, bizde öncelik müşteri memnuniyeti. Ha bizim yaptığımız işte de sorun olmuyor mu? İlla ki oluyordur. Çünkü bu malzemeyi ben üretmiyorum. Ben bu malzemeyi hazır alıyorum. Bazen bu malzeme de sorunlu çıkabiliyor.
Okan abi ben sana şunu diyeyim, otuz üç yıldan beri bu işin içindeyim. Gittiğim on tane müşteri evinden dört tane iş aksi gidiyor. İş aksi gitmez diye hiçbir şey yok. Bu hangi meslek olursa olsun.
Aynen.
Önemli olan o aksiliği müşteriye güler yüzle, parasıyla parasız bir şekilde o sıkıntının içinden çıkıp müşterinin sadece güler yüzünü. Gerçi ülkede müşteriyi memnun etmek de dünyanın en zor işi. Zaten dünyada en zor iş insanlarla uğraşmak.
Zor.
Şimdi e, bir konu söyleyecektim, aklımda kaldı. Şimdi bazı esnafların şu şekilde kıvırdığı cümle var. Parayı almıyoruz kardeş, bak onu da bir yapacağım. Bak göbek şöyle açık. Göbeğin orta delini kaşıyor. Sümük bir burada. Kardeş parayı almıyoruz da müşteri de şerefsizlik yapıyor, paramızı ödemiyor. Ulan sokaktan geçen yüz tane farklı memleketli adamı dizeyim, sorayım. Yüzde doksan mı esnaf müşteriyi dolandırmış? Yoksa müşteri mi esnafı? Müşterinin esnafı dolandırma imkanı yüzde beş.
Biz mesela
Ama esnafa baktığın zaman hep çakalca
Aynen.
Aynen.
hareketler.
Aynen.
Biz mesela e, Para sıkıntısını, yani bu müşteriden yaptığımız işin e, parasını alamama durumunu ben daha birebir kendi konuştuğum, yani daire sahibiyle direkt muhatap olup da kendi konuştuğum hiçbir müşterimden benim param kalmamıştır.
Bak.
Ama şimdi arada mesela biz e, mimarlara, dekorasyonculara iş yapıyoruz. İşte para işte onlarda kalıyor. Yoksa
Ben abi çok iyi biliyorum. Mimar arkadaşım da var, dekorasyoncu arkadaşım da var. Onların da kendi aralarında haysiyetli, şerefli olanı var, şerefsiz olanı var.
tabii ki. Ya illa ki.
Müşteriden parayı alır, pezevenk gider sağda solda kullanır. İşçiye, malzemeciye vermez, vermedi mal sahibi der. Onları da ben çok iyi biliyorum.
Ama şimdi hiçbir mal sahibi de parası yokken bu işi yapmaya kalkmaz değil mi yani?
O da doğru.
Ama işte o adam oradan parayı alıyor. Dekorasyoncu, mimar artık. Kendisi tatiline gidiyor, şunu yapıyor, taşeronlar.
Taşeron firma.
Ee, kendisi gidiyor tatilini yapıyor. Usta sen yap, dönüşte hallederiz. Tatilde paraları eziyor. Ondan sonraki aradaki...
Sana gelince sana da şey diyor, ala sana ala sana parke kaldı kör sana diyoruz.
Hı hı.
Değerli takipçiler, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Aklınıza başka takılan Okan abiyle ilgili neydi bir sorun?
Nasıl bulacaklar onu?
Nasıl?
Nasıl bulacaklar Okan abi?
Okan abi <laughs> o reklama girer. Şimdi Okan abiyle videoyu kapatıp arayacağız ki abi bize bir elli bin T L ver, ben de şerefsizim çünkü ben de reklam peşindeyim. Şimdi Okan abimiz de abi gel gel seni de şöyle bir çekelim ya. A- abi senin ismin ne?
Fatih.
Vay koçum, şimdi bakayım bunlar sağlam mı? Oo! Bak bir anda <laughs> olmadılar. Demek ki bunlar hani şu şekil boş gibi gözüküp lap diye dikilebiliyorlar. Okan abiyle Fatih abiyi bulmanız için lan. Şimdi buradan belki bazı parkeciler gıcık olabilir. Kralına eyvallahımız yok. Anlatabildim mi? İyi usta zaten her yerde iyidir. Reklama ihtiyacı yok. Eğer bu videoyu da bizim de reklamımızı çek diye bana bir kelime söyledilerse ben namussuz çocuğum.
Ben zorla getirdim abi.
Ufuk, kendi köpeklerime yemek vermeye gidiyor muydum? Telefonla aradım, gel Fatih evde bir parkeci falan var dedin mi?
Evet. Dedim.
Ben de baktım hani işini iyi yapan adamı lanse etmeye çalışıyorum abi. Buradan halk size ulaşmaya çalışırsa, gerçi ülkenin her yerinden izliyorlar da Ankara'da size iş yaptırmak isteyenler telefon numarası, adres ne abi ikinizin? Baba meslekleri bak.
Aynen.
İkisi ortak.
Aynen.
Akraba değiller. Babaları...
Akrabalar.
Akrabayız.
Ha,
Akrabayız.
Akrabalar.
Akrabayız.
ama anam arada kalmayayım. İkisi de ama memleketleri nere diye sor. Bir dakika. Mermiye kafa atan memleket nere çıkar Ufuk?
Samsun.
Samsun, Karadeniz deyince oğlum, Karadeniz deyince akan sular mı duruyor?
Karadeniz.
Çünkü mermi şekil kafaları.
Evet.
Ben de bir Trabzonlu olarak aralarına beni aldılar, sıkıştırmaya çalışıyorlar. Biz de kendimizi kolluyoruz. Babaları iki ortak bu işi yapmışlar. Sonra babalar bırakıyor. İki tane oğul mu diyeyim abi? İki tane oğul.
Evet.
İşte artık bir şey soracağım size abi. Bana dürüst cevap vereceğinize adım gibi eminim. Yaşlarınız kaç abi?
kırk iki.
İkimizin de kırk üç.
kırk üç. Aynı yaştayız, yetmiş dokuz yüz. Şu an arkanızdan bu işi bırakacağınız bir Allah'ın kulu var mı?
Yok.
Yok.
Sıçtınız.
Sıçtınız.
Yok.
Bugün Acun dahi olsan yiyeceğin yarım kilo kıyma, Cumhurbaşkanı olsan yiyeceğin yarım kilo kıyma, sokakta kağıt toplayacağın da yarım kilo kıyma. Herkes bugün Allah belamı versin Cumhurbaşkanı olma derdinde. Acun Ilıcalı olma derdinde, hazır para kazanma derdinde. Şöyle götü duvara doğru dikeyim, dizlerimin üstü toz olsun. Benim çocuğum okuyacak, hakim savcı olacak, ben çocuğumu okutacağım. Okutmazsan adam değilsin, okut. O okumuş çocuğun, mimarın, mühendisin, doktorun, savcının, hakimin, avukatın işini, parkesini kim yapacak ulan? Al,
Evet.
Herkese ihtiyaç var.
arkalarından gelen adam yok.
Yok.
Bak kırk üç yaşındalar ya, bunlar babalarından mesleği öğrendiğinde Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, meme açmak, sağ solu kapatma yoktu.
Maalesef.
Adamların beyni, fikri baba, yemek, parke, ora, bura, köy, eşek, tarla, arsa. Bu var. Şimdi düzen bozuldu. Şimdi TikTok'ta şöyle dekoltemi açarsam kaç tık beğeni gelir? Hazır para kazanma derdinde herkes çocuğu okusun okusun. Okuduktan sonra bu evin parkesini kim yapacak? Şu petek tesisatını kim yapacak? Şu alçıyı duvara, buraya, parkeye hiç kimse artık bu şekil okumadan meslek sahibi, yani buna hangi türlü meslek biliyoruz? Okuyarak de değil de mekaniksel, elle, güçle, beden diliyle, bunlar hep elle güçlü olacak işler abi, öyle değil mi?
Tabii ki.
Herkes bir de tutmuşlar yazılımcıma bir laf sokayım. Herkes ben de bilgisayarcı bir yazılımcı olayım, oturduğum yerden para kazanayım. Benim yazılımcı oturduğum yerden para kazanır da. <laughs> Buradan lafı da soktuk ya gerekenlere, tabii Ufuk hariç. Onun için atalarımız bir laf diyor. İş bilenin kılıç kuşananın. Gerçekten ben de yarın bir gün öleceğim. Herkes gibi öleceğiz. Arkamızdan müşterinin kapısını çalıp ablacığım ben pimapenci Mahmut, ben duvar ustası Rıza, ben işte parkeci Aykut, o Fatih falan, artık şu çekici kullanarak kimse para kazanmak istemiyor. Kimse tesisatçı olmak istemiyor. Allah rızası için videoyu izleyenlerin mutlaka çoluğu çocuğu vardır. Ufukcuğum sen daha da çok iyi bilirsin. İki üniversite ODTÜ'yü bitirmişler, Bilkent mezunu bitirmiş, sağda solda hala laf tabiriyle aç susuz kıyıda köşede bekliyorlar mı dostum?
Doğru.
Bekliyorlar.
Aynen.
Bekliyor abi.
Bekliyorlar.
Bugün Sincan Sanayi oraya buraya git otel elektrikçisine çalışan çırak on yaşında başlamış, diploma yok, okul yok, o yok, bu yok. Çocuk asgari ücretin belki iki katı para kazanıp evine çoluğuna çocuğuna bakıyor.
Doğru.
Yani okur okur benim oğlan durup aynı boku okur diyorlar, anlatabildim mi? Tabii ki okumak çok güzel, kültür çok güzel bir şey. Ama en azından bu işleri de yapabilecek bir mobilya ustamız olsun, fayans ustamız olsun gerçekten yok. Bu şekil karakterli, şerefli, namuslu ustalar bulduğumuz zaman işte benim gibi o bana laf sokan bazı karaktersiz şerefsizler diyor ki kaç para reklam aldın lan? Eğer buradan reklam aldıysam namussuzum, adamların reklama ihtiyacı yok.
Yaptırın lan götünüz yiyorsa şöyle adamlar gibi esnaf olun. Geleyim sizinle dükkanınıza videonuzu çekeyim. Ama olur mu, Fatih Bank gelecek açığınızı yakalayacak diye çektirmezsiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, mutlu kalın.
Nasıl bulacaklar Okan abi?
Ha Okan abi aman aman abi nasıl bir bulacaklar hemen reklamlar.
Evet.
Altı açıklama, altı açıklamalara yazıyoruz.
Telefon mu verelim?
Tamam alt açıklamaları bir yazdı.
Açıklama, açıklamalar yazın.
Abi sen e, dükkan ismi ne abi?
Küçük hesaptayız bizim e, Göksan Parke.
Ne?
Göksan Parke.
Göksan Parke.
Göksan Parke. Instagram, Facebook adresi falan bir var mı?
Yok.
İhtiyaçları yok abi.
Yok.
Referansla çalışıyorlar.
Yok.
Ya bak iki Karadeniz'de ağzıma sıçmayın burada lan. Çok güzel ya bak reklamları, Facebook'ları, Instagram'ları yok. En güzel reklam Ufuk burayı bir yaptırdı ya.
Referans.
Ben çok memnun kaldım Fatih'ten ve Okan'dan.
Referans.
Buna yaptırın, buna yaptırın. Helal olsun ya. Vallahi şu an bir bozuldum Ufuk. Niye biliyor musun? Reklamları yok. Burada bir tane bir doktor var, şey veteriner.
Evet.
Ee, hayvan veterineri. Adamcağıza dedim abi dedim şeyin yok mu Instagram falan. Vallahi benim en güzel reklamım hayvanların sahipleri. İlgi alakayı gösteriyorum.
Evet.
Allah'a şükür de ekmeksiz kalmadım. O sosyal medya ağının içinde hiç girmek istemedim.
Aynen.
Abi telefon numarasını verme imkanı olabilir mi şirketin?
beş yüz otuz iki altı yüz kırk altı on altı otuz dokuz.
beş yüz otuz iki altı yüz kırk altı on altı otuz dokuz Okan ustamızın.
beş yüz otuz iki altı yüz kırk altı on altı kırk.
Evet. Yazıp S M S gönderiyorsun. <laughs> Bakalım hangisi kazanacak. Hoşçakalın. Videoyu şöyle kapatırım abi. Bir kucağınıza alabilir. <laughs>